Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere SketchUp'ınız kasıyorsa bir yöntem göstereceğim. Ben bu dosyayı açtım. Bu dosya üzerinde zaten bayağı çalışmıştım ve gördüğünüz gibi dosya çok akıcı değil. Ben her zaman bu yöntemi uyguluyorum. Bakın, gördüğünüz gibi dosya çok akıcı değil. Bir sürü bina var, model var, vaziyet var vesaire. Evet, yanlışlıkla bir yerin içerisine girdik. Gördüğünüz gibi çok böyle bir akıcı değil arkadaşlar. Böyle bir kasıyor, şimdi duruyor, geri yükleniyor falan. Kendi kendine böyle kasıyor. Şimdi ben bunu şurada Default Tray kısmında zaten açmışım. Az önce kapatmıştım. Video çekmek için tekrardan açtım. Default Tray kısmında Styles var arkadaşlar. Styles kısmından sizde şöyle gelecek. Edit'e geleceksiniz. Edit'e geldiğinizde şu iki tiki sizden kaldırmanızı isteyeceğim. Eğer burada başka tikler de varsa lütfen onları da kaldırın. Gördüğünüz gibi Profiles'da zaten kaldırdığımda sahnenin ne kadar rahatladığını görüyorum. Bakın, şu an kasıyor bir şeyler yaparken. Şimdi Profiles'ı kaldırıyorum. Bakın, sahne ne kadar rahatladı. Birdenbire akıcı oldu. Şimdi bir sonraki videoda bu sahneyi Lumion'a bağlayacağım ve Lumion'da nasıl eş zamanlı çizim yapıyorum ve render alıyorum, size bundan bahsedeceğim. Bu kısa videoyu da böyle araya sıkıştırmak istedim. Her zaman SketchUp'ın kasmaması için şuradaki tikleri kaldırırsanız sadece Edge kalacak arkadaşlar. O da zaten gördüğünüz gibi bizim yüzeylerimizi oluşturuyor. O olmazsa çalışamayız. Ama profile falan kapatmalısınız ve bunu da kapatmalısınız ve burada başka tikler varsa onları da kapatmalısınız. Daha akıcı bir sahnemiz oldu. Herkese iyi çalışmalar.